Kahvaltı yapmadık.
He, yapmadık işte, bükme yapacak, kahvaltı yap.
Tamam. Hazırlasın bey. Ha?
Beyim hazırlamaz, ben kalkacağım.
Hazırla. Ya hayır. Ya hayır, sen kalkmayacaksın, o yapacak.
Hazırlamaz beyim.
Adı neydi? Bak dolaşıyor zaten bahçede.
Ahmet.
Ha?
Ahmet.
Ahmet abi. Ahmet abi. Bir bakar mısın?
Bir bakıyorum.
Gel bir bak. Yok, kahvaltıyı o hazırlayacak. Ben sana bak. İyi misin?
Nasıl?
Keyfin yerinde mi?
Kolay gelsin.
Sağ ol, çalışıyoruz da senden bir şey isteyeceğiz.
Buyur.
Vallahi biz kahvaltı etmedik.
He.
Bir kahvaltı hazırlayabilir misin bize?
Ben mi?
Hazırlamaz o.
Ben yapamam.
Ben mi?
Ya kılıbık değilsin.
Kılıbık diyelim.
Evet, o yapmaz.
Peki sen şimdi burada beni görüyorsun. Ben neyim o zaman?
Kılıbığın büyüğüsün.
Ha?
<laughs>
Bak burada hamur açıyoruz. Bir kahvaltı hazırla dedim.
Yok, o yapmaz.
Kılıbık değilim dedi.
Yapmaz o.
Gelecek bir şey varsa 10 sefer gider getirir.
Ha.
Gel şu eksikti, onu gider 2-3 tane alır gelir. Ama onu yapmaz.
Kahvaltı hazırlamaya gelince ben kılıbık değilim.
O benim işim değildir. O sizin işiniz.
Aç mı kalalım?
Yok verme, korkma.
Ha?
Kendimiz yapar.
Ha ye diyorsunuz ya.
O sizin işinizdir.
Bunu mu ye diyorsun?
Yemem diyor, kendin için.
Bari bir peynir getir, bir şey, onu da mı getirmezsin?
Getirmez.
Getiririm canım, onları getiririm.
O zaman burada kahvaltımızı edelim. Sen bize sana zahmet bir peynir tabağı yaparsan, biraz tereyağı, bal varsa bal da.
Ver o şeyi al da gel. Dolabın üstünde.
Ha? Başka ne var? Biraz zeytin, reçel,
Zeytin, bal, reçel, kuşburnu marmelatı.
kuşburnu marmelatı.
Ama yapmaz, hazırlamaz o.
Ya yapacak, dur bir saniye, sen yapmaz.
Taş vereyim.
Sen ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Al.
Sen alıştırmışsın.
Getiriyorum.
Evlendiğinden beri aman kocacığım dokunma.
Evet öyle.
Ben yaparım, ben yaparım.
Öyle diyor.
Şimdi de dokunmaz diyor.
Ama dağıtıyorlar.
Ne yapsın? Bak, bak nasıl getiriyor, bak nasıl getiriyor.
Onların göreceği işi ben bir sınıfta görüyorum.
Nasıl getiriyor. Ahmet abi gözlerimiz yaşardı.
Niye?
Ya vallahi bak bunu getirmen çok değerli şu an.
Ayında afiyet
Bunu şu...
Demek ki kılıbıklık falan yok ortada.
şeker olsun.
Değil mi?
Gel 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 gel.
Tamam ama bence bir daha yapmayacaksın. Bu son herhalde. Bak ilk ve son. İlk defa kahvaltı hazırladı eşin.
Hı hı. He, yapmaz.
Bunu da tarihe yaz.